Arkadaşlar 19. sorudayız. Şimdi 19. soruda da fiilin bir kipe göre çekimlenip anlam olarak başka bir kipi göstermesine fiilde anlam kayması denir. Fiilde anlam kaymasıyla ilgili bir soru aslında arkadaşlar. Anlam kayması bakın cümlenin kastettiği zaman dilimi ve arkadaşlar aslında anlatılmak istenen zaman dilimi arasında fark var. Yani her biri farklı farklı anlamlar taşıyor burada. Bir örnek vereyim ve soruyu çözeyim. Arkadaşlar diyor ki ben yarın geliyorum. Yor şimdiki zaman ekidir. Şimdiki zamana vurgu yapıyor ama ben yarın geliyorum, yarın geleceğim demem lazım. Ecek, acak, gelecek zaman kipi kullanmam gerekirken arkadaşlar ne yapmışım? Şimdiki zaman kipini kullanıyorum. Aslında burada ne yaptım? Fiilde anlam kayması yaptım. Fiilde anlam kayması aslında arkadaşlar bir zaman kipinin başka bir zaman kipi yerine kullanılması demektir. Şimdi bakalım buna göre diyor ki anlam kayması bulunan aşağıdaki altı çizili fiillerden hangisini kastettiği anlam yanlış belirtilmiştir. Tamam. Muhabbet kuşların bir anda kafesten çıkıp uçmasın mı? Şimdi uçma arkadaşlar mame nedir? Emir kipi değil midir? Peki burada görülen geç uçmadı mı? Yani dı di aslında geçmişte olan bir olayı anlattığı için görülen geçmiş zaman dı di tı ti anlamına geliyor. Bu doğrudur. B'ye bakalım. Nasrettin Hoca bir gün göle maya çalar. Yani arkadaşlar bu nedir? Şu an kullanılan kip ar er geniş zaman eki ama arkadaşlar Nasrettin Hoca geçmişte bu olayı yapmış. Yani bu olay geçmişte gerçekleştiği için aslında kastettiği anlam nedir? Şimdiki zaman değil arkadaşlar. Geçmiş zaman demesi gerekiyordu bakın. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? B şıkkında yanlışlık oldu. Peki C şıkkına bakalım. Ormanları korumak istiyorsan fidan dikeceksin. Gelecek zaman eki kullanılmış. Arkadaşlar peki gelecek zaman kipini ne yapmış? Emir anlamına gelecek, emir kipi anlamına gelecek şekilde kullanılmış. Bu da doğru. D şıkkında yazarın yeni kitabı çok yakında okuyucusuyla buluşuyor. Arkadaşlar yor ekini, şimdiki zaman ekini kullanmış. Gelecek zaman anlamında buluşacak demesi lazım. Yani gelecek zaman anlamında kullanmış. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Dediğimiz gibi B şıkkında arkadaşlar şimdiki zaman değil arkadaşlar geçmiş zaman demesi gerekiyordu. Dolayısıyla burada yanlışlık vardır. Cevabımız B şıkkı oldu arkadaşlar 19. soru.